Şimdi Nevzat Bey merhabalar.
Merhabalar Esra Hanım.
Gönül Hanım burada, Gülseren Hanım buradalar. Şimdi Nevzat Bey bu programımıza niye gelmişti? Demişti ki çocuklarım benden olmayabilir çünkü eşim beni aldattı. 3 tane yetişkin çocuğu var Nevzat Bey'in ve çocukların ondan olmadığından şüpheleniyor. Dün yayını kapatırken ama biliyorsunuz ki küçük bir duygusal an yaşandı. Bu arada oğlunuz geldi Nevzat Bey, ona geçeceğim ama ben şimdi Gönül Hanım'a bir soru sormuştum. Dedim ki dün, yani sen de boşanmak istiyor musun? Gönül Hanım'ın gözleri doldu ve dedi ki bu adam bensiz ne yapacak? Şimdi fedakar kadının da hayatın şeyi yani hala bensiz ne yapacak olarak düşünüyor. Gönül Hanım.
Ne yaparsa yapsın.
Ha şimdi bugün ne yaparsa yapsın.
Öyle ama yani. Öyle bana bu kadar bu rezilliği yaşattıktan sonra ben bununla daha nasıl bir arada olurum?
Ama Gönül Hanım dün biraz üzüldüğünü hissettim.
Üzüldüm tabii ki de üzüldüm. Yani o senelerim, o yıllarıma ne yaptıysak hep beraber yaptık. Ben onlara üzüldüm. Ama bana acımadıysa ben de ona acımıyorum bu saatten sonra.
Sen ne diyorsun Nevzat Bey?
Esra Hanım, ben de kendisine zaten ne yapmak istediğimi söyledim. Biz bir arada zaten kalmadığımızda zaten dile getirmiştim. Ancak biz ev paylaşıyorduk. Yani ciddi bir ilişkimiz yoktu.
Hı hı.
Ben kendisi çünkü hayır şöyle söyleyeyim, yani son 3-5 sene içinde ben kendisinin çocuklarımla alakalı şüphelerim vardı.
Nasıl ciddi bir ilişkimiz yoktu? 3 tane çocuğunuz var. Hı hı.
Çocuklarımdan Allah razı olsun, hepsi gelmişler, DNA'larını vermişler. Benden çıkarsa çocuklarım memnun olacağım. Kendisine de teşekkür edeceğim dünkü söylediğim gibi.
Hı hı.
Ha, çocuklarım eğer bu saatten sonra şayet ben isteyen olursa sarılacağım. İstemeyen olursa da istediği yere gidebilir.
Yani ben göze aldım diyorsunuz beni istememelerini ve ona rağmen DNA istiyorum dediniz.
Evet, evet.
Aytaç Bey de geldi bugün. Kendisi de şimdi DNA örneği verecek.
Kendisi yayına çıkmak zorunda değil. DNA'sını versin gitsin Esra Hanım.
Hı hı.
Rica ediyorum.
Nasıl çıksın ya? Nasıl çıksın? Çoluğu var, çocuğu var, çevresi var.
Çıkmasın diyorum. Ya çıkmasın diyorum zaten bakın.
Sen ne kızlarını düşündün ne de oğlunu.
Nerede Nevtaç Bey? Ay, Aytaç.
Dur bir dakika. Aytaç. Aytaç.
Aytaç Bey. Ben konuşmak istiyorum.
Efendim.
Arkası dönük konuşur belki. Aytaç Bey.
Efendim Esra Hanım.
Merhabalar.
Merhaba efendim.
Sesi yükseltelim arkadaşlar. Çok az geliyor buraya. Aytaç Bey, siz tüm bu olanlara ne demek istersiniz?
Yani biz sadece bu 37 yıllık evliliğin yaşananlara şahitlik olan tarafız diyebiliriz yani.
Hı hı. Üzülüyorsunuzdur bu gelen duruma.
Tabii ki muhakkak kardeşler olarak hepimiz yani etkileniyoruz bu durumdan.
Ben şunu merak ediyorum. Kız kardeşiniz dedi ki ya bana babam hep kötü davranırdı. Sanki hep benden şüphelenirmiş gibi. Size nasıl davranırdı Aytaç Bey babanız?
Ya belli bir yaşa kadar annem bizi sevdiğini söylerdi. Yani küçüklüğümüzde.
Yani ondan sonraki süreçte tabii ki yani babam yani biraz davranışı bozuk bir insandı. Yani iyilikle mi kötülükle mi yani yaklaştığını biz çocukken pek fazla algılayamıyorduk ama şu an netken yani kendimizi bulduğumuzdaki davranışları yani bize şey geliyor, yani agresif geliyor, yani aşağılayıcı gibi.
Hı hı.
Yani kendi bildiği doğrultuları içerisinde ona hak vermediğimizde yani bizi rencide edebilecek kelimeleri bize sarf edebiliyordu.
Peki çocukluğunuzda babanızı nasıl hatırlıyorsunuz? Çünkü daha çok küçük dönemde sizin televizyon yandığı dönem sizin neredeyse 1 yaşında olduğunuz dönem. O şüphelenmeye başladığı dönem çok erken dönem. Çocuklukta nasıl davranırdı babanız?
Yani sürekli agresifti kendisi.
Hep sinirliydi.
Evet.
Şiddet uygular mıydı?
Ya çocuklarına ama ya tabii illaki şiddetine maruz kaldığımız dönemlerimiz de oldu.
Evet. Annenize, Gönül Hanım'a?
Evet.
Yani öfkeli ve şiddet uygulayan bir insandı. Alkol de içerdi.
Ya bu kendisi yani alkol onda fobi diyebilirim yani.
Ne diyebilirsiniz?
Fobisi diyebilirim.
Ney fobisi?
Yani alkol konusu kendisinin fobisi diyebilirim.
Kimin fobisi?
Babamın.
Ama fobi sevmediği şey anlamına geliyor. Hobisi yani.
Hobisi pardon, özür dilerim.
Hobisi ha. Hobisi.
Pardon.
Yani çok içerdi, seviyor, zevkli bir şekilde seviyor.
Evet.
Esra Hanım, oğluma bir şey sorabilir miyim?
Sorun Nevzat Bey.
Aytaç Bey, 6 yaşında sana arabanın koltuğuna minder koyup seni yanımda taşıdım. Şoförlük öğrettim. Baba bana araba al dedin, aldım. Halihazırda da aynı çatı altında oturuyoruz. Akşam benim torunlarım geldi. Kendileriyle 2 saate yakın vakit geçirdim. Esra Hanım, benim rahatsızlığım var. Reflüm var benim, bir de midede ülser var. Yedik içtikten sonra akşam sancılandım. Çocuklar da o arada gözyaşımı görünce korktular, kaçtılar yukarıya.
Ağladınız.
Çünkü dayanılmaz bir şekilde ağrı hissettim kendimde.
Duygu sömürüsü yapma.
Hayır hayır.
Duygu sömürüsü yapma.
Bunun yalan olmadığını sen kendin biliyorsun zaten.
Nevzat sen böyle yaparak hepsini yanına çekmeye çalışıyorsun. Bir gece yine böyle rahatsızlandığında sana Aleyna da damadım da demedi mi baba götürelim seni hastaneye doktora diye?
Ya bakın bak bak. Ya kaç defa gittim hastaneye burada?
Çocuklar kapıdan gidip gidip geri dönmediler mi?
Kaç defa hastaneye gittim?
Yani Nevzat Bey hastalandım ve kötü oldum demek istiyorsunuz.
Evet.
Psikolojik olarak da etkilendiniz.
Değil, yok. Hayır hayır. Normalde rahatsızım.
Hı hı.
Kendisi de biliyor, ilaç kullanıyorum.
Onlar seni kaç kere getirdiler götürdüler. Bu saatten sonra ne bekliyorsun ki sen çocuklarından?
Hayır, ben getirmesi için beklemedim.
Ne soruyorsun Aytaç'a?
Evet, oğlunuza ne diyeceksiniz?
İşte sordum işte kendisine.
Ne?
Şimdi diyor ya, ben bunu sürekli yanımda taşıyordum Esra Hanım.
İyi davrandığım zamanlar çok oldu demek istiyorsunuz.
Ben bunu askerliğe kadar yanımda taşıdım. Askere giderken de buna iki davul, iki zurna artı bütün düğün yemeği olarak Davetlilerimizden 40 tane arabayla askere gönderdim ben bunu. 40 konvoylu arabayla.
Yani ben ondan şüphelenmedim, onu seviyordum mu demek istiyorsunuz?
Ben ona diyor ya babamızın şiddetine maruz kaldık. Öyle bir şey yoktu.
Doğru söylüyor çocuk.
Son zamanda sürekli annesinin eteğinin altında olduğu için oğlum dedim bir terazi var dedim.
Ne alakası var ya?
Terazinin dedim hep dedim bir kenarına basıyorsun. Abi ben de senin babanım ya dedim.
Ama sen babam olmayabilirim de diyorsun ya çocuğa.
Hı hı.
Şimdi şu anda söylüyorum o.
Bunu söyledin mi?
Ben buraya çıkmadan önce onu söylemedim.
Bunu hiç Aytaç'a hiç daha önce
Evet.
Hasan Bey, Hasan Bey bakın ben size dün de bir şeyde bulundum.
imada bulundun mu? Bulundun mu?
Ben diyorum ki bütün mektubu diyorum yırtmış atmış okunacak bir
Şimdi yok, ona geçmeden Aytaç Bey'le bir
Ben
yeri yok diyorum.
konuşun.
hiçbirini kabul etmiyorum senin
Bir dakika
Bana diyorsun ki ne yazmış?
bu söylediklerini.
Nevzat Bey o konuyu başka konuya geçmeden. Aytaç Bey diyor ki ben ona aslında sevgimi çok gösterirdim. Her zaman şüphelenmedim çocuklarımın benden olmadığına diyor.
Ben buraya çıkana kadar kendisinden şüphelenmedim. Ben buraya çıktığımda hepsinin ismini verdim.
Nasıl ya? Aytaç Bey ne der? Onu dinleyelim.
Ya Esra Hanım yani ben söyleyecek bir şeyim yok yani daha.
Ben tek bir şey daha söylemek istiyorum.
Ama kızınız dedi ya hep benden şüphelenirdi diye.
Oğluma tek bir şey daha söylemek istiyorum. Oğlum ben sana demedim mi kendim Sinop'tan gelince al bu anneni getir bizi istersen boşandır, istersen annen gelsin yanında otursun, ben buna maddi desteğimi de vereceğim kendim gidip Sinop'ta yaşayacağım demedim mi?
Ben demedim mi sana gelme olduğun yerde kal ben evimdeyim demedim mi?
Ben anlatayım,
He? Anlatamazsın, hayır. Hiçbirinin ithamlarını hiçbirini de kabul etmiyorum.
Hayır, Aytaç'a soralım. Söylemiş mi söylememiş mi? Yani sen benden değilsin.
Evet.
Aytaç cevap versin. Sen değil bence.
Tamam, buyurun.
Tamam.
Aytaç Bey.
Efendim Hasan Hocam.
Aytaç Bey duyuyor musunuz? Buyurun cevap verin.
Dinliyorum Esra Hanım.
Yani şimdi siz babanıza ne söylemek istersiniz? Şimdi kardeşiniz, kız kardeşiniz söylüyordu. Evet, babam bana hep hatırlatırdı ondan olmadığımı. Hep arada böyle bir şeyler söylediğine şahittim. Siz şahit oldunuz mu?
Peki
Bir dakika bir dur Nevzat Bey. Heh.
Şimdi kız kardeşim için bana böyle bir ithamda
az sonra kendisine
Bir susar
bulundu.
gene vereceğim.
Duyamıyorum ama. Heh.
Kız kardeşim için bana böyle bir ithamda bulunmuştu.
Evet.
Telefonda konuşmuştuk.
Kendisi için bulunmuş muyum sorun?
Aleyna ve senden eminim demişti bana telefonda görüşmemizde.
Evet. Hı hı.
Ben de demiştim ki o zaman tamam baba dedim, hani benden ve Aleyna'dan eminsen o zaman dedim, ben bu konuda dedim yırttım dedim hani kendisine. Yani artık yani konuyu o kadar yani ciddiye alamamazlıktan hani kendisine geçici cevaplar vermek istediğim için bu şekilde telaffuzda bulundum ben kendisine babam için.
Hı hı. Hı hı. Yani peki çocukluğunuzda ve o dönemde böyle bir şüphesini hissettiren bir davranışı ya da sözü var mıydı?
Yok yok yok. Şu son yani belki de 10 sene içerisinde gerçekleşen bir durum diyebilirim.
15 sene için.
10 senelik bir süreç.
Yani ben tabii 9-10 senelik evliyim. Yani ben bundan öncesindeki kavgalarında böyle bu durumlarla karşı karşıya kaldığımızı bilmiyorum.
Hı hı. Şimdi altlı üstlü oturuyorsunuz ve babanız size uzaklaştırmak aldı. Siz eve giremiyor musunuz?
Evet. Yani resmi olarak girmem yasak olduğu söylendi.
Ama ben kendisinden şikayetçi de değilim. Hiçbir şekilde de görüşmüyorum.
Değilsin de niye karakola uzaklaştırma aldırıyorsun çocuğa?
Sen niçin bana uzaklaştırma aldın? Yanında yokum.
Neden?
4 ay uzaklaştırma alıyorsun bana.
Neden olduğunu çok iyi biliyorsun. Alırım. Ben evimde oturuyordum, ben adresimdeydim.
Bakın işte buyurun.
Sen ne dedin bana telefonda Esra Hanım? Ben söz alabilir miyim Hasan Bey?
Ama Nevzat Bey siz karı koca birbirinizi alırsınız. Yazık çocuğunuz çocuğunun yanına
Aynen.
Ama bakın Esra Hanım, çocuklar zaten benim yanımda diyorum.
gidemiyor.
Bak akşam her gün çocuklar benim yanımda.
Ama şimdi siz uzaklaştırma alınca o evine gitmesi, altlı üstlü oturan bir evi...
Evine gelebilir Esra Hanım. Ben polislere söyledim. Dedim ki evine gelebilir.
Ama bakın polise söyleseniz de devleti boştan yere işgal ediyorsunuz.
Bizim dedim diyalogumuz yok dedim.
Şimdi o zaman orada yasal olarak orada yazılı bir şey var.
Peki Esra Hanım, bu devleti boşuna
Heh.
Boşuna
O sizin
ihlal etmiyor mu?
değil, boşuna değil.
karınız, o çocuk.
Sen boşuna yapıyorsun.
Bak erkekler şu hatayı yapıyor. Karılarıyla çocuklarını ayıramıyorlar. Çocuk senin canın hayat boyu, kadının olsa da olmasa da karın senin karın, aşk yaşarsın, küsersin, aldattı dersin. O başka, o başka. İkisini karıştırma.
Şimdi Esra Hanım, ben kendisine telefonla bazı konuları gene görüşüyorduk. Bana dedi ki ben seni dedi aradım, yayından çık gel dedim dedi. Bunları dedi niçin yaptın? Ben de dedim ki oğlum ben bu yayına çıkmadan, canlı yayına çıkmadan önce sana söylemedim mi? Anneni al bir araya getir bizi konuşalım. Boşanacaksak boşanalım. Ne gerekiyorsa yapalım diye.
Nevzat Bey boşanmanız için bir araya gelmenize gerek yok ki.
Hayır, hayır, hayır.
Uzaktan açarsın davanı.
Bakın şimdi ama şöyle bir şey var. Bunlar şimdi boşanmaya yaklaşmıyorlardı. Neden yaklaşmıyorlar?
Öyle mi bir soralım. Niye yaklaşmıyorsun?
Neden yaklaşmıyorum? Niye yalan söylüyorsun?
İlk başta benden tapu istediler Esra Hanım.
Doğru mu?
Allah'ı ya Rabbi
Hala
Evet, tapu
ya
yalan söylüyorsun ya.
istediler benden.
Resulallah.
Hala yalan konuşuyorsun ya.
Doğru mu Gönül Hanım?
Aytaç'a sorun.
Gönül Hanım doğru mu?
Hayır efendim, böyle bir şey yok.
Aytaç'a sorun.
Annem sadece ona diyor ki Gönül'e diyor yukarıdaki evi ver diyor, merkezdeki evi diyor.
Yani tapu dediğiniz bu.
Ha, siz diyor bir arada yapamıyorsunuz diyor.
Evet.
Orada diyor Gönül kalsın diyor. Çocuklarıyla sen yine diyor olduğun yerde kal diyor.
Ama ayrılırsan kadın ev isteyebilir, ne var?
Zaten vereceğim Esra Hanım. Hakkı olanı vereceğim.
Tapu istemek bu demek. Nerede yaşayacak kadın?
Şimdi bakın Esra Hanım, ben buna zaten bir tapu verdim. Köyde babasının, rahmetli babasının bir dönüm yeriyle güzel bir evi vardı. Ben burayı kaynanamdan para karşılığında aldım.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah nereye geldi ya?
Gönülün üzerine verdim zaten. Şu anda bak bana, o zamanki verdiğim para, bir kendime araba alacaktım. Arabanın toplam parası 34 liraydı. 34 bin liraydı. Sıfır arabanın.
Senin şu an kaç dairen var?
Benim şu anda bir dubleks, bir de tek dairemiz var.
Bir de bir dairemiz var. Ama o dairenin yarısı.
Bir de köyde babasının evini aldığım yer var.
Tamam, yarı yarıya paylaşacaksınız. Bu kadar basit yani. Ona köydeki evi verip kurtulamazsın Nevzat.
Hasan
Hayır hayır.
Ben köydeki köy evini verdim diyemeyeceksin.
Hasan hocam, köydeki evle alakası yok. Bakın köydeki evi de bak.
Evlilik birliği içinde edinilen bütün mallar ortaktır karı kocaya.
Tamam Hasan hocam. Hak ettiği bak bütün her şeyi devlet huzurunda satacağım.
Bunları yarı yarıya böleceksin, bu kadar.
Kendisine düşen parayı vereceğim.
Satma. Biri sende kalsın, biri onda kalsın.
Hayır hayır.
Satma.
Satacağım.
Aytaç.
Efendim Esra Hanım.
Bir dakika Nevzat Bey.
Bunlara evsizliğe alışmışlar, tamamen evsiz kalsınlar.
Tamam yine iş paraya giriyor. Ya ister ama kadın nerede
hala
Satacağım, vereceğim.
oturacak?
hakaret ediyorsun ya. Hala hakaret ediyorsun ya.
Kim evsiz kalmış bir söyle bakayım, kim evsiz kalmış? Kim?
Sana ne?
Kim?
Kim evsiz kalmış? Dışarıda mı duruyor bunlar?
Ben devlet huzurunda satacağım,
Sen yaptın da ne oldu? Sen yaptın da ne oldu? Huzur mu verdin?
kendi hakkını vereceğim.
Susar mısın?
Neyse şimdi Aytaç sen
Beni bir dinler misin?
Efendim Esra Hanım.
buraya DNA testi vermek için geldin.
Evet.
Allah'ım yarabbim sen sabır ver, kurban oldum Allah.
Şimdi bu anne babanın olaylarına şahit olan bir birey olarak yani kimin ne yönde haklı buluyorsun?
Tatlım bırak.
Belki ikisinin de haklı olduğu yerler vardır.
Ya şimdi bu konu haklılıktan bence çok çok ötede bir hal aldı.
Hı.
Yani bu evliliğin sonuçta kurucuları ve yani yıkıcıları kendileridir. Benim şu anda bir şey söylemem doğru olacağını düşünmüyorum ben Esra Hanım.
Ama hep çocuklar da işin içine katılmaya. Şimdi sonuçta sizden DNA isteniyor. Bu çocuk için çok zor bir şey. Yani benim babam.
Evet ama yani Esra Hanım benim buradan sonraki bir hayatım var. Oraya kaldığı yerden devam edeceğim. Çoluğum ve eşim, çocuklarım var.
Peki Aytaç Bey hiç düşündünüz mü? Yani düşünceniz ne? Sizin DNA sonucunuz ne çıkar mesela?
Yani sonucu ya babamdır yani sonuçta. Yani ben aksini iddia edemem.
Hı.
Yani annem annemdir, babam babamdır, kardeşlerim de kardeşimdir.
Peki sonuçta Nevzat Bey'in çocuğu olduğunuz tamamen bilimsel olarak da kanıtlandığında bu sonuç çıktıktan sonra babanıza kırgın olacak mısınız? Size DNA testi yaptırdığı için.
Yani tabii ki illa ki içimizde bir burukluk oluşacak. Yani bu zamanla yerine ne doldurur bilemiyorum. Onu da artık kendisine bırakıyorum.
Zaman zaman bir şey doldurmaz oğlum. Ben bu saatten sonra zaten evlenmeyi düşünmüyorum. Evimde bir şekilde kendime
Ya şimdi
yaşatacak kadar bir kapasitem de var. Ben zaten evlenmeyi de düşünmüyorum. İleriki zamana da kalırsa
Kim gelir ya? Senin gibi bir adama kim gelir ya? Kim gelir? Kim çeker senin kahrını ya? Allah aşkına ya.
baştan sona kadar yani bir kötü bir profil çizilmiş olabilir ama yani baba bu sonuçta senin elindeydi. Yani bunu iyiye yormak da senin elindeydi, kötüye yormak da senin elindeydi.
oğlum ben diyorum ki bakın bunun sizden hepinize teşekkür ediyorum. Ben bu konuda beni aydınlatılırsam şayet bu olaylar tamamen benden olduğunu öğrendiğim zaman da çocuklarımın her biri benim çocuğumdur. Beni isteyen benim çocuğumdur. İstemeyen çocuğum olmasın.
Hı hı. Şimdi Aytaç Bey'den de DNA örneği alınsın. Ekip arkadaşlarımız da buradayken yardımcı olsunlar. Görevliler buraya geldiler çünkü DNA örneği almak için. Aytaç senden bir DNA örneği alınsın. Baban özellikle de senin için çok fazla istedi. Şimdi Nevzat Bey'in bir akrabası var.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz yayınımıza.
İyi günler Esra Hanım, kolay gelsin.
Nevzat Bey'i tanıyorsunuz, yakınısınız.
Nevzat dayım benim öz dayım olur annemden doğru. O adam ben eski konuları bilmiyorum ama bu seferki konularında haklı. O adamın biraz psikolojisi bozuk. Yani dayımın biraz psikolojisi bozuk.
Kimin bozuk psikolojisi?
Onu öyle yapanlar çevresi yaptığını öyle.
Yani psikolojisini mi bozdu çevresi?
Ya onun psikolojisini kim bozdu biliyor musun? Annesinin yüzüne oldu.
Annesi Gönül'ün annesi mi?
Yok yok, dayımın annesi.
Ne yaptı ki dayınızın annesi?
Ya köye geldi, bu adam köye geldi. Köyde bunu istemediler. Evden attı, jandarma çağırdı.
Kaç yaşındayken?
Valla bu sene oldu yani aşağı yukarı yani tahminen söyleyeyim ya 3 ay oldu ya 4 ay oldu. Bayramdan sonra oldu.
Ama şimdi koskoca adam annesi onu istemedi diye hemen psikolojisi mi bozulacak?
Yok yani hani annesi bu adam köye geldi. Köyde annesi jandarma çağırdı. Beni dövdü, beni gasp etti, gasp etti diye.
Annesini mi dövdü Nevzat Bey?
Yok yok, annesi oğlum beni dövdü diye gasp etti diye ondan sonra karakolu aradı, jandarma çağırdı.
İftira attılar, iftira attılar.
Halbuki dövme yok yani.
Peki iftira mı yani bu?
Evet,
İftira. O adam
İftira.
aynı bunların gibi, bunlar gibi işte.
annesinin yüzüne oldu.
Peki neden böyle bir iftira atıyor annesi?
İstemiyor. Ezelden beri istemiyor. Dayım da biliyor yani.
Neden istemiyor Nevzat Bey'i?
Ya bunun annesi ayrımcılık yapıyor Esra Hanım.
Nevzat'ı sevmiyor mu çocuğu olarak?
Sevmiyor. Bunun annesi dayım da biliyor. Bunun annesi hiç kimseyi, çocukların hiçbirisini sevmiyor.
Peki bak kendisini ben tanımıyorum. Hangi yeğenim olduğunu bilmiyorum.
Bir dakika. Nevzat Bey bir şey
Bir şey söylemek
Ben Salih.
söyleyeceğim.
istiyorum.
Bak bir dakika. Çok enteresan bir şey var. Senin annenin yaptığını sen şimdi çocuklara yapıyorsun.
Şimdi hayır hayır.
Ya.
Ben onu demek istemiyorum. Anneme babama 22-23 senedir ben bakıyordum.
Hayır hayır ben onu demek istiyorum ama.
Kendisini tanımıyorum, telefona bağlanan.
Niye anneyi sevmiyor diyorlar seni?
Esra Hanım, anne istiyor da bakın şimdi annem alışmış yalnızlığa. Babam şu anda ölmeseydi 90 yaşındaydı.
E madem öyle niye gittik köye biz?
Ben şimdi bakın bir şey söylemek istiyorum.
Yalnızlığa alıştı diye insan çocuğunu jandarmaya mı şikayet eder?
Biz şimdi ona orada ağır geldik. Köyde bizim 8 odalı evimiz var. Ben buradan giderken köye bütün beyaz eşyamdan tut her şeyimi getirdim. Buradan bir tır tutarak. Orada bizi işte benim dedi senden başka daha çocuklarım var. Biz şimdi bir iki mesela bir odada kalacaksak iki odayı veya üç odayı kullanıyoruz.
Hı hı.
Hani eşyasını koyduk serdik.
Annem o konudan dolayı istemedi. Anneme de 22-20 senedir ben bakıyordum.
Nevzat annen de asilik yaptı, sen de yaptın. Sana 100 defa söyledim.
Gönül Hanım, annesi gerçekten dayı hani şimdi yeğenine söylediği gibi sevmiyor mu bu Nevzat'ı? Öyle bir şey var mı?
Ya bunu istedi köy ama ondan sonra ne oldu Esra Hanım, ben de anlamıyorum. Kadınımı fitillediler, görümcelerim, diğer kaynım bu Necdet var ya, Necdet bir tane de görümcem var. Artık bilemiyorum aralarında ne konuştular, bizi istemediler köyde.
Ben de tuttum Esra Hanım. Önemli değil. Ben anne benimdir.
Ben de buna dedim ki
Ben annemi gene seviyorum.
ama bak ben senin annene hiç hakarette bulundum mu?
Ben onu Hayır.
Saygısızlık yaptım, bir dakika sus.
Hayır.
Sen benim anneme ağza alınmayacak kelimeler sarf ettin ya. Rezil ettin bizi Türkiye'ye ya.
Ya ben annem benim annemdir.
Ben annene yap diyebilir misin? Anneme hakarette bulundu. Ben sizin bir dakika.
Ben kendisini
Ben size biz benden başka bir gelinlik yapan oldu mu?
Bir durun, bir dinle Nevzat.
He? Her sene o memlekete gittim ben çocuklarımla. Tarlada, evde, ocakta, bucakta. Ben İstanbul'da doğmuş büyümüş bir insanım Esra Hanım.
Hı hı.
Benden başka bir gelinlik yapmadı bunların kapısında. Hangisi yaptı? Şeydeydi, affedersin, Almanya'daydı, gurbetteydi kadın. Ona lafım yok. Ama ki benden başka bir gelinlik yapmadı kapıda.
Peki Gönül Hanım, şimdi annesinin davranışı, yani siz anne konusunda da yine Nevzat Bey'i tutuyorsunuz.
Buna dedim. Çünkü annemin yanına, ben kayınvalidemin yanına yanaşamıyordum. Bana da sarar. Çünkü aynı huyları taşıyorlar. Kayınvalidemin yaptığını aynı...
Takıntılı mı?
Efendim?
Takıntılı ve şey mi yani böyle?
Ya sinirli kadın. Yani bir de yaşı var. Yalnız yaşamaya alışmış. Ama bize de dedi oğlum kalkın gelin kızım. Senden başka bana kimse bakmaz. Senden başka bana oğlum bakmaz. Benim tahminim bunun hareketlerinden dolayı mı istemediler? Bilemiyorum Esra Hanım. Hani çünkü biz 6 ay orada kalıp
neden istemediklerini söyleyeyim mi Esra Hanım?
Nevzat
Kendisi
6 ay köyde
Bey, ben şunu
söyleyemiyor.
kalacaktık biz.
ama söyleyeceğim, bir dakika.
Kendisi söyleyemiyor. Neden istemediklerini.
Şu isteme konusuna gelmeden önce şimdi sizin bir karınıza bakışınız var. Ben şimdi buradan ekrana da bakıyorum arada. Dün de ağladığınız, ilk defa ağladığınızı gördüm. Sanki beni bırakma der bakışı bu.
Yok Esra Hanım.
Evet.
Yok Esra Hanım.
Öyle demek zorundasın.
Doğruyu söyle.
Kendisi bak anlatamıyor annemin bizi neden istemediğini.
Bak neden bir adamın...
Nasıl anlatamıyorum?
Neden?
Dur dur.
Bir dur. Bir adamın neden midesi hastalanır şey olur. Şimdi stresten, yalnız kalma korkularından. Yani bir yandan da içiniz işte bir dakika bir dur bir ya.
Esra Hanım ben çok yalnız kaldım. Bakın.
Bir içinizden de aslında kadını kaybetmek istemiyorsunuz. Dün ağladın bak. Doğruyu söyle, ne olacak?
Esra Hanım insanız bakın.
Ay, erkekler de duygularını söyleyecek diye.
Esra Hanım insanız.
Ay bir dakika bir sus.
Tabii ki bende de hakkı var.
Ama Nevzat Bey, valla erkek olarak çok konuşuyorsun. Gerçekten yani o kadar çok konuşuyor ki birazcık biz dur.
Evet, çok sever konuşmayı. Bana söz vermez.
Erkek biraz az konuşur. Kadın daha çok konuşur. Yani kadın değil mi? Birazcık sohbet kadınıdır. Sen de maşallah bir kadın kadar konuş, daha da fazla. Yani kadın daha sohbeti, iletişimi sever diye. Şimdi Nevzat Bey, karını seviyor olabilirsin, yanlış düşünceler içinde olabilirsin. Bazen insanlar ayrılacaklarında da çok öfkelendikleri için karşı tarafa bir şeyler söylerler. Duygulara sahip olmak, duygularımızı ifade etmek kötü şeyler değil. Bir duygunu anlat, bir bilelim bu kadına. Sen bu kadını hiç mi sevmedin?
Esra Hanım ben kendisini çok sevdim. Halihazırda da seviyordum. Ama bakın bunun yani o aklıma geldikçe şuramda bir acı hissediyorum.
Seviyordun.
O yüzden
Şimdi Gönül ne diyor biliyor musun? Seviyordun. Yani şimdi sevmiyor musun diyor. Seviyordum.
Dili geçmiş zaman mı bu?
Seviyor, seviyor. Söyleyemiyor.
Söyle be.
Söyleyemiyor.
Yok Esra Hanım.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu
Ben kendisinin
Bir dakika. Gönül Hanım diyor ki bak seviyordum. Seviyor musun?
şimdi bak ben sevdim ama sevgi demek ki karşılıksızmış.
Sorayım.
Çünkü
Bir sorayım, karşılıksız mıydı?
karşılıksızmış.
Olur mu karşılıksız?
Çünkü ben bunları öğrendim.
Bir dur. Ama bir soruyorum ben.
Olur mu?
Ha?
Hayır, hayır karşılıksız değil de Esra Hanım. Öyle bir şey olsa ben yıllarca yani bak 35 diyor mu fazlası var. Benim oğlum 36'yı doldurdu. 39 senemiz bitecek bizim.
ya bir ömür.
Bitti daha doğrusu. 40'a dayanıyor, az bir zaman değil.
Sen seviyor muydun kocanı?
Tabii ki de seviyordum Esra Hanım.
Hala seviyor musun?
Ya bundan sonra benim sevgim kalmadı Esra Hanım. Ben nasıl sevebilirim ki bu kadar olup bitenden sonra?
Ay nasıl sevebilirim ki ayrı. Şimdi bazen insan maalesef bak şimdi bu da zor.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Beni çok incitti Esra Hanım. Beni çok kırdı.
Hayır bu çok şey bir şey. Maalesef bazen bize kötü davranan, yani geçmişte sevdiğimiz insanlar kötü de olsa hemen vazgeçemeyebiliriz. Bu bizi zayıf falan yapmaz. Yani hemen kötü diye vazgeçemiyoruz. Şimdi bu elma değil ki kötü çürük çıktı at.
Doğru.
Sen buna emek vermişsin, zamanı vermişsin, çocuk vermişsin, aynı yatağı paylaşmışsın, zorlukları paylaşmışsın. Hemen bu adam iftira attı ya da yanlış bir şey düşündü. Atamayabilirsin. Bu seni de kötü ya da güçsüz yapmaz. Onun için hep soruyorum. Ama Nevzat Bey şunu, sana kötü bir adamsın diyemem. Ama sen gerçekten zor bir adamsın. Bunu da kabul et. Zor bir insansın.
Esra Hanım benim zorluğum bakın.
Gerçekten çok zor.
Ben 7 yaş, ben 7.
Bu arada kısa bir aramız Nevzat Bey hemen ben reklamdan sonra cevap verirsin. Kısa bir aramız var, aradan sonra cevap ver. Şimdi DNA örnekleri alındı oğlunuzdan da.
Buyurun Esra Hanım.
Yarın DNA sonuçları çıkacak. Şimdi bununla ilgili ondan sonraki süreçte artık karar vermeniz gerekecek. Şimdi Aytaç'ınki bir yarın kızlarınki gelecek.
Evet Esra Hanım.
Aytaç'ınki pazartesiye kalabilir. Çünkü şimdi DNA örneği alındı. Şimdi demin bir şey soruyordum. Hani sevgiden de konuştuk. Hani sevgisini ifade edememekten. Şimdi Nevzat Bey bir söyle, bir kere de bir duygusal bir şey söyle.
Ne söyleyeyim Esra Hanım?
Bilmiyorum. Bir duygularına odaklan bakayım.
Şimdi Esra Hanım bakın. Ben 7 yaşımda gurbete geldim. İlkokulu ben burada İstanbul'da okudum. Kendisiyle askere gitmek için memleketime gittiğimde o zaman tanıştım. Dün mektuptan bahsediyordu ya kaynanam.
Hı hı.
Yani ben o zaman dövdüm diye. Ben kendisine mektup yazıp vermiştim. Ama benim söylemiş olduğum mektubu bunlar okumuyorlar da kendi benim aşk ya zamanındaki mektubu okuyorlar.
Nevzat senin işin bitti, bitti. Sen böyle devam ettiğin sürece ben boşanmama karar verdim.
Sen bana bak bana.
Tamam mı? Bitti.
Sen bu saatten sonra
Ha.
Aytaç oğlum telefon attığında ama ona da bir şey
Bitti.
Hayır değil.
söylemek istiyorum.
bir saniye ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bitti.
Bu saatten sonra sen gönüllü değil de sen şişene sarılacaksın. Sen şişenin otur artık. Tamam mı? Şişeni koy cebine, onunla otur.
Ya siz de bakın
Sen mektupmuş, şumuş, bumuş artık onlarla sen böyle kendi kendine avut.
Hakaret etme. Etme.
Tamam mı?
Ben senin annene hakaret etmedim.
Ha.
ben hakaret etmiyorum ki.
Bak saygıda kusur etmedim annene. Annene anam.
Ben kendisiyle evli değilim ben.
Ya ben anneme hizmet. Ya bir susar mısın?
Sen konuş sen. O niye konuşuyor?
Konuşuyor. Onun evladıyım ben.
Ben kendisiyle evli değilim. Sen benim muhatabımsın. O kim ki?
O benim annem.
O kim ki?
Ben onun annesiyim. Her bunu dövdüğünde ben gittim onu çayırdan çimenden
Annem o benim.
Ama zor güven.
topladım getirdim.
Kendi
Her dövdüğünde.
Bak şimdi.
dövüldüğünde kime gittin?
Aa, bir dakika.
Kim? Sen hala ben kim dövdü beni?
Hala terbiyesizleşiyorsun ya. Hala
Kim dövdü?
Bakın
terbiyesizleşiyorsun.
Bir şey söyleyeceğim Nevzat Bey.
Yasemin'in kocası ki
Ya Yasemin'i
Ya
Hala.
karıştırma şimdi gider ayak
sana ne ya sen Yasemin sana
bunları dövdü
ya.
ne ya
benim evimde.
Ya isimlerini alma.
sana ne? Kimin?
Ya senin işin bitti, bitti.
Bak bitmedi.
Bitti.
O
Tazminat davası da açacağım sana.
Sen gör.
Hiçbir şey bırakmayacağım sana.
Esra Hanım.
Hadi bakalım. Sen böyle devam et.
Şu sonuçlar bittikten sonra
Bak neden? Neden anne koşu?
ben o Ekrem'i çıkartacağım.
Ay Nevzat Bey.
Çıkart.
Allah aşkına ya.
Çıkart. Şimdi döndü yine
Bir durun.
O Ramazan'da
başa döndü. Gör bu da öyle.
Hayır.
çıkartacağım.
Tamam bir sakin olun bak şimdi.
Yok ya.
şimdi gene başa dön.
Gülseriye Hanım annesi ve zor zamanda yanında olmuş. O da fikrini söylüyor. Bir şey yok bunda. Şimdi büyüklerimize saygı duyuyorum. Bak yaşlı başlı kadın artık yani bizi ne yapacağız ona? İyi davranacağız değil mi yaşlılarımıza?
Esra Hanım.
Bak bir gün biz de yaşlı olacağız.
Esra Hanım bakın şimdi.
İyi davranın. Programımız sona erdi. Nevzat Bey biraz susalım. Az konuşsun erkekler. Kadınlar daha çok konuşabilir. Programın sonuna geldik. Yarın tekrar 13'te görüşürüz.
Esra Hanım kendisinde iki tane kendi var.